Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz değerli arkadaşlarımız. Bu videomuzda sizlere Samsung Smart TV, Samsung Akıllı TV'de kanal taşıma, kanal düzenleme işlemlerini göstereceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızda beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Samsung Smart Akıllı TV kumandamız bu şekilde, formatı bu şekilde arkadaşlar. Buradan kanal taşımak için öncelikle gördüğünüz üzere kumandanın üzerindeki liste düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta televizyonumuzun kanallarının listesi bize geliyor gördüğünüz üzere. Yön tuşlarıyla buradan yine yön verebiliyoruz. Daha sonra sağ yön tuşuyla sağ tarafa geçiyoruz. Burada tümü favoriler gibi benzeri seçenekler var arkadaşlar. Daha sonra tümü olarak kumandanın yukarı yön tuşuyla en üste çıkıyoruz. Kanalları düzenle butonu var, gördüğünüz üzere seçeneği var orada. Kumandamızın yine yön tuşlarının ortasındaki tuş ile onaylıyoruz, okeyliyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar televizyonumuz yine sol tarafta bize kanalların listesini mevcut olarak veriyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yine kumandamızdan devam ediyoruz. Yön tuşlarının ortasındaki tuşla yine gördüğünüz üzere öncelikle sol kısımda kanallar isimlerinin sol kısımlarında arkadaşlar gördüğünüz üzere kutucuklar geldi. Yön tuşlarının ortasındaki tuş ile yine arkadaşlar okeyleyerek örnek veriyorum bir tane kanal taşıyalım. Yine onu da örnek olarak göstermiş olalım. Çocuk Smart TV'yi örnek olarak taşımış olalım arkadaşlar. Çocuk Smart TV'nin üzerine geldik. Yine yön tuşlarının ortasındaki tuş ile bunu tikliyoruz. Gördüğünüz üzere mavi, sol kısımda mavi tik oldu arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra yine kumandanın sağ yön tuşuyla sağ tarafa geçiyoruz. Kilit, sil ve benzeri gibi seçenekler var. Burada numara değiştir seçeneği var arkadaşlar. Numara değiştir seçeneğini yine okeyliyoruz. Gördüğünüz üzere Çocuk Smart TV yukarı ve aşağı ok gösterir bir halde bize görünüyor şu anda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu yine kumandamızın yön tuşlarıyla aşağı taşımak istersek aşağı, yukarı taşımak istersek yukarı, bu şekilde ilerletiyoruz. Gördüğünüz üzere Çocuk Smart TV'yi arkadaşlar örnek veriyorum 30 numaraya taşıyalım. 30 numaranın üzerine geliyoruz. Yine kumandamızın yön tuşlarının ortasındaki OK tuşuyla okeyliyoruz.
Evet, bu şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar Çocuk Smart TV 30 numaralı kanal olarak taşınmış oldu. Buradan yine kumandamızın işimiz bitti. Diğer kanallarımızda bu şekilde aynı şekilde aynı formatı izleyerek, aynı yolu izleyerek arkadaşlar kanallarımızı istediğimiz sıraya dizebiliriz. Daha sonra burada işimiz bittikten sonra kanal taşıma işlemimiz sona erdi arkadaşlar şu anda. Burada çıkış yaparken kumandanın exit düğmesiyle çıkış yapabilirsiniz. Ya da yine yön tuşuyla sağ tarafa gelip arkadaşlar buradan çıkış butonunu oklayarak da çıkış yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere çıkışımızı gerçekleştirdik. Kanal taşıma işlemini gerçekleştirdik. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oradan size yardımcı olabiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.